Hepinize merhaba arkadaşlar, Kriptonomi kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Dogecoin yatırımcılarını veya Dogecoin'e yatırım yapmayı düşünen insanları yakından ilgilendirecek detayları sizlere anlatıyor olacağız. Elon Musk bildiğiniz gibi meşakkatli bir sürecin ardından en sonunda Twitter'ı kırk dört milyar dolarlık bir anlaşmayla satın aldığını duyurdu. Twitter hesabına baktığımızda zaten hemen tweet açıklama kısmına shift tweet yazdığını, daha sonrasında bir kafe barda Twitter'ın başlarıyla birlikte Elon Musk'ın bulunduğunu görüyoruz. Burada reklamcılara bilgiler verdiğini, daha doğrusu tam olarak içeriğini okumadım, reklamcılara ulaştığını, burada onlarla tek tek buluşmak istediğini, onlara ulaşmak istediğini ve Twitter'ı satın almasındaki motivasyonunu vesaire anlatmak istediğinden bahsediyor. Aynı zamanda Twitter'ın yine, e, çalışanlarıyla bir toplantı yapmış. Burada da zaten daha öncesinde Twitter'ın Twitter binasına bir lavaboyla girmişti. Aslında bu bir espri. Hemen baktığımızda tabii Dogecoin bundan etkilendi. Dogecoin etkilenmesinin sebebini de haliyle anlamak zor değil. Çünkü Elon Musk Dogecoin'e takıntılı. Yarın öbür gün Elon Musk Twitter'ı tamamen satın aldıktan sonra, yani anlaşmalar bitip para ödendikten sonra, resmi olarak Twitter Elon Musk'ın olduktan sonra burada kuş yerine geçici olarak da olsa Dogecoin simgesini görmemiz demek, Dogecoin'in inanılmaz bir seviyede artması anlamına geleceğini ben düşünüyorum. Zaten baktığımızda grafiğe, burada haberler çıkar çıkmaz, Elon Musk Twitter'ı satın aldığı haberleri çıkar çıkmaz hemen buradan inanılmaz bir pump yediğini, hatta baktığımızda sıfır nokta altı seviyelerinden, hatta sıfır nokta sıfır elli dokuz seviyelerinden sıfır nokta sıfır yetmiş yedi seviyelerine kadar geldiğini görüyoruz. Tabii bu ilerleyen süreçlerde çok daha artacağını ben, e, düşünüyorum. Zaten geçmişte, geçmişe baktığımızda Nisan ayında on yedi senti görmüştü. Elon Musk'ın Dogecoin, hatta tüm Dogecoin'lerin hayalindeki fiyat her zaman bir dolarda bir dolarda yaklaştığı dönemleri hatırlıyorsunuz. Elon Musk haliyle Dogecoin'i tepelere taşımaya çalışacaktır ki bu da çok, e, normal. Çünkü Elon Musk'ın Dogecoin sahibi olduğunu biliyoruz ve Bitcoin sahibi olduğunu biliyoruz. Aynı zamanda Twitter satın alımının ardından ben Bitcoin'de de hareketlilik bekliyorum. Tabii doğru zamanda bekliyor olabilir. Birkaç, birkaç ay sonrasında da hareket yapmaya başlayabilir. Ancak eninde sonunda ben Elon Musk'ın hem Dogecoin hem de genel olarak piyasayı etkileyeceğini düşündüğüm için tabii haliyle Bitcoin'de pumplayacağını, onunla alakalı adımlar atacağına inanıyorum. Bunun sonunda Dogecoin tekrardan eski seviyelerinde görme ihtimalimiz çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Yani eski seviyelerinden kastım en azından bir elli sent. Hatta baktığımızda tekrar yeni bir E T H yenilemesi bile olur mu? Onu artık hep beraber görüyor olacağız. Yani sıfır nokta yetmiş iki seviyeleri ne tekrar zorlar mı? Onu bile ben görüyor olacağımızı, e, düşünüyorum. Tabii Elon Musk devam ederse ve en sonunda bu ayı sezonundan çıkarsak Dogecoin tekrardan eski şaşalı dönemlerine ulaşabilecek gibi gözüküyor.
Çünkü az önce dediğim gibi buradaki bir tweet logosunu en azından kalıcı olmasa bile geçici olarak Dogecoin olarak değiştirmesi demek, Dogecoin'in tekrardan uçuşa geçmesi demek. Yine dediğim gibi Bitcoin'de unutmamak gerekiyor. Elon Musk Tesla şirketi adına binlerce Bitcoin satın almıştı ve bu Bitcoin'leri satmadığını her yıl düzenli olarak yıl sonu raporlarında bizlere göstermişti. Yani Elon Musk Bitcoin aldı ancak henüz satış yapmadı ve almış olduğu fiyatı neredeyse şu an yaklaşık fiyatlarda oynuyor. Yani herhangi bir azalma veya büyük bir sıçrayış olmadı. Henüz tek bir tane bile Bitcoin satmadığını söylüyor. E bu tür adamlar kar etmeyeceği işe girmeyeceklerdir. Yani Bitcoin'e de etki edeceğini, hatta tabiri caizse manipüle edeceğini, bu sayede de piyasanın düzeleceğine inanmaktayım. Bu videoda anlatacaklarımız bu kadardı. Anlatmış olduğum şeyler kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Sadece kendi şahsi fikirlerimdi. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.